Saygıdeğer arkadaşlarım, söz etmiştik iki kez yiğit, namuslu, vatansever evladımız, vatan evladı Mustafa Fehmi Kubilay'ı ve iki yiğit bekçimizi Hasan ve Şevki Beyleri adice, namussuzca, canavarca katleden Derviş Mehmet, onun müritleri ve bu Mehmet'in de şeyhi olan İstanbul'da oturan o zamanlar Esat Erbili adlı hainler Cumhuriyet kurulduktan yedi yıl sonra bile çalışmalarını hiç hız kesmeden sürdürmüşler ya. Eğer bu cellatlığı yapmasalardı hep sürdürüp gideceklerdi. Ama işte daha önce de söylediğimiz gibi sadece bunlar değildi Türkiye'de. Orta çağcı IŞİD çizgisinde, Taliban çizgisinde, Tayyipgiller çizgisinde, H T Ş, Colani çizgisindeki alçak tekkeler, zaviyeler, kurslar, böyle orta çağcı din derebeylikleri Anadolu'nun her tarafını sarmıştı. Arkadaşlar, hatta Trakya'nın, ve bunlara karşı hep toleranslı davranılmıştı arkadaşlar. Sadece yüzeyde açık olan tekkeleri, zaviyeleri kapatılmıştı, o kadar. Onun dışında çalışmalarının önüne hiçbir set çekilmemişti. Çünkü daha önce de söyledik. bin dokuz yüz yirmi bir Ocağı'nın yirmi sekiz yirmi dokuz gecelerinden itibaren, yani Mustafa Suphi, Ethem Necat ve on beşlerin Karadenizce, namussuzca, canavarca boğdurularak katledilmelerinden itibaren hep orta çağcılarla, dincilerle ittifaka girdi. Ankara'daki Büyük Millet Meclisi arkadaşlar. Oranın başkanı Mustafa Kemal'di biliyorsunuz. Kazım Karabekir, Fevzi Çakmak en etkili diğer elemanlarıydı arkadaşlar. Ve artık bunlar komünizme karşı büyük bir öfke, nefret duyuyorlardı arkadaşlar. O sebeple gericilere hep sıcak baktılar.
Biz komünistlerden hep ürktüler, korktular arkadaşlar, anlamadılar. En büyük yanılgıları neydi? Türkiye'nin sınıf ilişki ve çelişkilerini bilmiyorlardı. İmtiyazsız, sınıfsız kaynaşmış bir kitleyiz. Safsatasına, masalına hem inanıyorlar hem de halkı inandırmaya çalışıyorlardı. Ama en domuzuna sömürücü, asalak sınıfların yer aldığı Anadolu, sizin o sınıfları görmemenizle o sınıflar ortadan kalkmaz. Sadece siz gözlerinize ve zihninize göz bağı ve pranga vurmuş olursunuz, çekmiş olursunuz arkadaşlar. Yani kendinizi kandırmış olursunuz. İşte bu antika tefeci bezirgan sermaye her türlü ileriliğe, bilime, gelişmeye, laikliğe, aydınlığa düşman olan bu tefeci bezirgan sermaye kapitalizmin en son ölüm çağına varmış, finans kapital aşamasına ulaşmış zümresiyle ittifaka girmişti. Türkiye'de ve Ankara'daki mecliste aslında bu ittifakın oluşturduğu sınıf ve zümrenin çıkarlarını savunuyordu. Onun ideolojisini temsil ediyordu arkadaşlar. O yüzden işte yirmi birden itibaren sola soluk aldırmama politikası izlendi. Yani devrimcilere karşı faşist bir uygulama, baskı ve zulüm gerçekleştirildi arkadaşlar. Ne zamana kadar? yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış politik devrimine kadar arkadaşlar. on yedi yaşında Kuvayi Milliye'ye katılmak için Ege'de işgalci Yunan'a karşı silaha sarılmış olan Yürük Ali Efe'nin çetesine kızan yasılan Hikmet Kıvılcımlı ustamız, savaştaki ustalığı ve yeteneği sayesinde Köyceğiz Kuvayi Milliye Askeri Komutanlığı'na kadar yükselmişti arkadaşlar. Ve Kuvayi Milliye'nin destanını yazan dünya çapında ünlü şairimiz, dünyanın en ünlü iki şairinden biri kabul edilen ünlü şairimiz Nazım Hikmet, otuz sekiz donanma davasında içeri alınmış ve elliye kadar zindanda kalmıştı arkadaşlar.
Ustamız Hikmet Kıvılcımlı der, bin dokuz yüz yirmi beşten bin dokuz yüz elliye kadar sadece altı yıl dışarıda kalmışım. O da kaçıp göçmekle geçti o altı yılda. Polis sabah evde kapının önünde, gün içinde gittiğiniz her yerde peşinizde. Akşam eve gelinceye kadar. on dokuz yıl zindanlarda tutulmuşum der. İşte böyle bir durum hayatta anlam mı bırakır der. yirmi üç yaşında Türkiye'de psikiyatrinin yani ruh hekimliğinin kurucusu olan Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nin ünlü başhekimi Mazhar Osman'ın en gözde asistanı iken tutuklanıyor, zindana atılıyor arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi beşte Hikmet Kıvılcımlı. İşte elliye kadar sadece altı yıl belli aralıklarla dışarıda kalabiliyor. bin dokuz yüz otuz sekiz donanma davasında sadece bu davadan niye ceza alıyorsa kitaplarını bazı Deniz Harp Okulu öğrencileri okuyormuş. Onların dolaplarında bulunmuş. Vay sen niye böyle kitaplar yazdın? Gel bakalım diye içeri alınıyor ve elliye kadar otuz sekizden içeride kalıyor, zindanda kalıyor arkadaşlar. Ve bu davanın yani bin dokuz yüz otuz sekiz Deniz Harp Okulu ya da donanma davasının savcısı aynen mahkemede şu sözü sarf ediyor arkadaşlar. Doktor Hikmet için delil arayacak kadar saf dil değilim. Evet arkadaşlar, anlayış bu işte. Komünistler için delil aramak saçma, saf dillik. Komünizmi bitti. Ya öldürülmeli, Sabahattin Ali gibi, Mustafa Suphi ve on beşler gibi ya da zindandan dışarıya hiç çıkarılmamalı. İşte on dokuzdan bin dokuz yüz altmış yirmi yedi Mayıs politik devrimine kadar kesintisiz bir şekilde bu faşist anlayış sürdürülmüştür. Gerçek devrimcilere, komünistlere karşı arkadaşlar. ellide yani kırk sekiz yaşında ancak bu Mustafa Kemal'lerin ve İnönülerin devletinin zindanından çıkmış oluyor arkadaşlar. Ama ondan sonra Bayar Menderes çetesinin zindanı geliyor arkadaşlar. Orada da Vatan Partisi davasından dolayı Amerika'nın ünlü Dışişleri Bakanı John Foster Dulles adlı emperyalist haydudun Türkiye'ye gelişine bir ödül vermek üzere tüm Vatan Partilileri aynen bugün Tayyipgillerin C H P'li belediye yöneticilerini evlerinden gece yarısı baskınlarıyla derdest ettiği gibi toplanıyorlar. Harbiye zindanlarında iki yıl gün ışığı gösterilmeden tutuluyorlar arkadaşlar. Ama sağın önü hep açık. İşte ellide iktidara gelen Bayar Menderes çetesi Mustafa Kemal'lerin yüzeysel engellerini de bu tarikatlara, cemaatlere yönelik, yani yüzeysel legal plandaki engellerini de ortadan kaldırıyor. Artık tümüyle dizginlerinden boşanmış halde gönüllerince çalışmaya devam ediyorlar arkadaşlar. Hatta ne diyor Menderes? Siz isterseniz hilafeti bile geri getirirsiniz diyor. Bu tarikat ve cemaat şeflerinin arkadaşlar. Aynen bugün Tayyipgillerin yaptığı gibi tarikat ve cemaatlerle ittifak kuruyor arkadaşlar. Koalisyon yapıyor. Ve hep öyle gelindi arkadaşlar. İşte Mustafa Suphi, Ethem Necat ve on beşler. Halbuki Rusya'da bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz harbinde esir düşen, Çarlık Rusyası'na esir düşen, yani doksan üç Harbi denilen ünlü Osmanlı-Rus Harbi'nde ki tüm Balkanları kaybettiğimiz harpte ve Çar ordularının gelip Sivas'a kadar dayandığı ve bizim burada Yeşilköy'e kadar dayandığı harpte esir düşen Türk askerlerini devrimcileştiriyorlar arkadaşlar. iki bin kişilik donanımlı bir Müslüman Kızıl Ordu oluşturuyorlar arkadaşlar. Ve o orduyla gelip Kuvayi Milliye'ye katılmak istiyorlar. Kurtuluş Savaşı'nda yer almak istiyorlar arkadaşlar. Ama ölümünü görmüşçesine Antika, Tefeci, Bezirgan Sermaye ve Finans Kapital İttifakı korkuyor, ürküyor. Bu namuslu yiğit partimizin kurucusu komünist yoldaşlarımızın ve onların oluşturduğu iki bin kişilik Kızıl Ordu'nun Türkiye'ye gelmesinden, getirilmesinden arkadaşlar. Fakat hep dedik ya, işte o politika iki bin ikiden beri Tayyipgilleri iktidara getirdi arkadaşlar. Ve yirmi dört yıldan bu yana laik cumhuriyeti onlara yıktırdı arkadaşlar. Tarumar ettirdi. Mustafa Kemal'e, İnönü'ye, silah arkadaşlarına ve Cumhuriyeti kuran o vatansever insanlara her gün kendi medyalarında ağız dolusu hakaretler, küfürler ettiriyorlar arkadaşlar. Ve Mustafa Kemal'leri, İnönü'leri ve silah arkadaşlarını savunan onlar tarafından, onların iktidarı tarafından en büyük zulme uğrayan yine biz komünistler oluyoruz arkadaşlar. Çünkü onlar vatanımızı Sevr haritası çerçevesinde parçalayıp yok etmek isteyen yedi düvele karşı savaş başlattılar. Amerika'da içinde olmak üzere tüm Batı emperyalistlerine karşı Kurtuluş Savaşı başlattılar ve dünyada ilk kez tüm bu batılı emperyalistleri hezimete uğrattılar. İkinci defa. Birincisi Mustafa Kemal'in yönettiği Çanakkale zaferimizdi. İkincisi de anti-emperyalist birinci Ulusal Kurtuluş Savaşımızın zaferi oldu. Tüm mazlum emperyalizmin sömürgesi, yarı sömürgesi ülkelere umut olduk, ışık olduk arkadaşlar. Yol gösterici, yön gösterici olduk.
İşte bu sebepten biz bunca zulme rağmen Mustafa Kemal'leri, İnönü'leri ve onların kurduğu kısmen de olsa laik olan Cumhuriyeti savunuyoruz. Kime karşı? Orta çağcı Türkiye'yi Taliban Afganistan'ına götürmek isteyen Tayyipgillere karşı arkadaşlar. Orta çağcı, faşist, Amerikan yapımı, Amerikan kuklası, şeriatçı bir din devleti kurmak isteyen Tayyipgillere karşı savunuyoruz arkadaşlar. Ama hep dediğimiz gibi adanmışlığın, fedakarlığın, yiğitliğin, mertliğin, cesaretin, onurun, özgüvenin, kendilik değerinin, tüm ahlaki erdemlerin en yücesini yaşayan ve temsil eden biz gerçek devrimcileriz arkadaşlar. O yüzden sadece biz gerçek insanız ve gerçek devrimcileriz arkadaşlar. Vatanını ustaca seven, vatan aşkını söylemekten korkar hale gelmektense ölmek yeğdir diyen Kıvılcımlı'nın yoldaşları olan biz gerçek komünistleriz arkadaşlar. İşte altmış yediden bu yana en ağır işkencelere uğramamıza rağmen milim hattımızdan sapmadan savaşımızı sürdürdük. Denizlerin, Mahirlerin, Kıvılcımlıların ve binlerce devrim şehidinin inancıyla, kararlılığıyla, heyecanıyla savaşımızı sürdürdük arkadaşlar. Zafere ulaşıncaya kadar da sürdürmeye devam edeceğiz. Bu dincilere gelirsek arkadaşlar, bunlar dünyanın her yerinde insan sefaletleridir. Onurdan, ahlaktan, vatan sevgisinden, insan sevgisinden, utanmadan, arlanmadan yoksun olan güruhtur bunlar arkadaşlar. Bunları en iyi anlatan yine dürüst ilahiyatçımız, merhum ilahiyatçımız Yaşar Nuri Öztürk'tür arkadaşlar.
Bu saygıdeğer ilahiyatçımız aynen en özet biçimde şöyle anlatıyor.
Bana son yüz yıl içinde ama hele son elli yıl içinde insan yakmaktan devleti soymaya kadar, oğlancılıktan, çok özür diliyorum ama mecburum söylemeye, oğlancılıktan kadın ticaretine kadar ne kadar pislik varsa hepsinin altında dincilerin imzası var. Bana bir tane ateist göster, bunların birinin altında imzası olan. Göster. Ben buradayım. De ki Sivas'ta otuz beş insanı benzin dökerek gün ortasında ateistler yaktı. De ki mercimek talanını ateistler yaptı. Deniz feneri talanını ateistler yaptı. Şunu ateistler yaptı. İmpaş'ta e, neydi o? E, talanını ateistler yaptı. Kombasan talanını ateistler yaptı.
Yimpaş.
Söyle bana bir tane söyle ya. Filan Kur'an kursundaki oğlancılıkları ateistler yaptı. Söylesene bir tane. Yok. Hepsinin altında bunların imzası var. Ve bunlar Allah'ın avukatı gibi iş yapıyorlar. Tuh sizin suratınıza.
Evet arkadaşlar, bu Tayyipgiller, bu Bohçalıgiller, bu Hüdaparlar, işte bu dinciyi oynayan çömlekçiler, testiciler, bunların yörüngesindeki Sinan Oğlanlar, Teğmen Çelebiler, Hulki Cevizoğluları, Önder Aksakallar, Meral Akşenerler hep bu kategoriye girer arkadaşlar. Sorosçu Kemal. Bunlarda yiv, set, omurga, utanma, arlanma hiçbir şey bulamazsınız arkadaşlar. Tabi bunların hepsinin şefi de kaçak ve de haram sarayın sultanı Tayyip'tir. Onun avaneleridir arkadaşlar. Hepsi birer iğrenme nesnesidir arkadaşlar bunların. Ve hep diyoruz ya, biz asla bunların dahil olduğu varlık aleminden değiliz. Bunlar birer Amerikan yapımı, Amerikan kuklasıdırlar. Başka hiçbir şey değil. İşlerinde insana dair hiçbir şey yok bunların. Fırıldak gibi dönerler bunlar arkadaşlar. Bugün dediklerinin tam tersini yarın derler ve hiç utanmazlar, hiç arlanmazlar. Ve durup dinlenmeden de kamu malı aşırırlar.
Trilyonlarca dolarlık kamu malı aşırdı bu Tayyipgiller arkadaşlar. Sırf Tayyip ve yakın aile çevresi üç yüz milyar doları aşkın kamu malını iç etti. Avaneleriyle birlikte iki, üç, belki daha fazla trilyon dolarlık kamu malını aşırdı bunlar. O yüzden halkımızın kanını kuruttu. Kerbela'ya döndürdü ülkemizi halkımız için arkadaşlar. Sadece Kubilay evladımızın ve iki bekçimizin bu orta çağcı cellatlar tarafından katledildiğini lanetlemek aslında çok bir şey anlatmaz arkadaşlar. Tamam, iyi bir şeydir bu bile ama tarihin canlı bir bütünlüğü vardır arkadaşlar. Yaşayan canlı bir organizmadır tarih. Ölü tek tek olaylar yığınından ibaret değildir tarih. Tarih bu yaşayan canlı varlığının ucuca eklenmesiyle bir zincirin halkaları gibi sebep sonuç ilişkileri içinde hep birbirinden çıka gelir olaylar arkadaşlar. Ve tarih böyle gelişir. Yani Kubilay olayının nedenlerini ve onun sonuçlarını ülkemizin geçmişi, o günleri ve bu günleri içinde bir bağlantı kurarak o canlı bütünlüğü göz önüne alıp değerlendirerek ancak olayın gerçekliğini kavrayabiliriz. Yoksa böyle bir anlayışa sahip olmazsak hep dediğimiz gibi olayların sadece kabuğunu kemirmekle vakit geçirmiş, içeriğine, özüne, muhtevasına, aslına asla vakıf olamamış, akıl erdirememiş oluruz arkadaşlar. İşte bizim diyalektik, mantık ve metodumuz bunu emreder. Olayları böyle görmemiz ve değerlendirmemiz gerekir. İşte bunları tüm ön yargılarımızı yıkıp, işleyen bir zihinle değerlendirip, sağlıklı hükümlere, sonuçlara ulaşmamız gerekir. Kalın sağlıcakla.